Peşimizde biri var mı?
Yok, peşimizde hiç kimse yok, sen merak etme, tamam mı?
Mavi, babam nerede? Ne zaman gelecek?
Melekçim, babanın haberi yok. Bilmiyor.
Ne? Neden? Ama şimdi o beni çok merak etmiştir. Mavi ne olur beni ona götür hemen, lütfen.
Melek, eğer babanın haberi olsaydı onun da başı belaya girerdi. O zaman birbirinizi sonsuza kadar kaybedebilirdiniz. O yüzden söylemedim. Şimdi lütfen sakin ol, olur mu?
Yani şimdi senin başın belada mı?
Sen şimdi beni düşünme. Bana sadece güven. Buna ihtiyacım var. Tamam mı?
Melek. Melek. Melek! Madame Memo!
Güven Bey.
Melek nerede?
Buradaydı. Ben de ona bakmaya geldim.
Burada yok. Aşağıda da değil. Nerede bu kız? Melek! Melek!
Biz arka bahçeye baktık. Siz otoparka bakın, biz de yola bakacağız. Tamam. Sizin ne işiniz var burada?
Ne oldu, ne arıyorsunuz, hayırdır?
Melek! Melek nerede? Torunuma ne yaptın? Pis köylü! Melek! Arabada mı? Melek! Kızım burada mısın? Melek arabada mısın? İn aşağı! İn aşağı, dedem burada yavrum. Ne yaptın?
Melek burada değil mi?
Lan seni öldürürüm bak ha. Lan seni öldürürüm, kızım nerede lan? Lan kızım nerede? Lan çekil lan! Lan çekil! Lan!
Bırakmayın. Polisi çağırdım. Polis gelene kadar bırakmayın.
Lan polis polis var ya seni kimse alamaz elinden. Lan çekil lan! Çekil lan! Kimse alamaz.
Ya yeter! Ne yapıyorsunuz ya? Şu anda birbirinizi suçlamanın zamanı mı? Melek kaybolmuş, ergen çocuklar gibi kavga ediyorsunuz. Melek ortada yok. Geçen sefer kaçtığında güvene gelmişti. Belki de şimdi konağa gitmiştir.
Eve gitmiştir, doğru diyor. Konağa gitmiştir.
Onun evi artık burası.
Efendim abi?
Ha Güsiye. Melek konakta mı, eve geldi mi ha?
Anlamadım abi.
Anam var anam.
Halise efem daha gelmedi de. Meleğe bir şey mi oldu abi?
Güsiye hemen dışarıya çık. Melek gelirse hemen bana haber ver, tamam mı? Hemen.
Tamam abi.
Meleğim sen neredesin ya?